Tamam.
Ya daha bunları giyeceksin hadi ya.
Haydi önde beraber.
Yedi numaraya geçsin alttaki.
Ömer bizden taktın mı?
Rüzgar neyse ayağında beyaz Ömer dedene.
Hadi Sait, hadi Sait.
Çantan aşağıda kalsın o köşede.
Ver tersi oğlum. Dağılma, dağılma. Al, al bakalım buraya. Al buraya artık. Evet, sen yukarı hadi.
Furkan daha burada Furkan. Tuna arkanda.
Rüzgar aç oyunu biraz. Ya Eymen.
Çık. Furkan çık.
Emre. Bu tarafa aç oyunu, bu tarafa.
Çık.
Al tersi. Al tersi.
Evet kalktık. Furkan geride.
Koy oraya, koy, çıkarken alırsın, koy oraya, çıkarken, koy oraya.
Çıkarken alırsın işte, unutma.
Tamam abi dön abi. Dön dön abi dön.
Aferin Furkan dön.
Ben sana konum atıyorum yine.
Vur terse, vur terse.
Evet Tuna.
Onu zamanında yapacaktın ya.
Sakin Afet sen değil. Şimdi tamam şimdi sen de. Evet. Ver git şimdi. Al tersi. Evet devam et.
Top. Offside hocam.
Ya önce ya Yusuf. Rüzgar.
Çık Yusuf hemen.
Rafet seni. Emre önde ne işin var? Sakin. Ya Eymen oraya çok girme. Aç Rüzgar. Devam et. Devam et.
Aferin.
Hadi
Hadi Rüzgar. Hadi Rüzgar. Hadi Miraç.
Sakin. Ya oğlum bak bir tane topa geçti.
Aferin Furkan.
Adam bir arkanızı geçti.
Sait git.
Geçti.
Furkan gir.
Evet. Al bak şunu al.
Dur, toplar kalmış arabada.
Ya Rüzgar. Ya Rüzgar. Rüzgar. Top yanından geçiyor ya.
Kim var orada ya bak.
Emre kime attı?
Aç Yusuf, aç Yusuf. Ömer yap koşuyu.
Geri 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 geri.
Tuna kalman lazım. Tuna.
Ya Çınar. Çınar.
Gir içeri Ahmet.
Evet git.
Ha geliyor babam.
Vallahi şaka gibisin ya. Oğlum kafa atın derken nasıl eline gelebilir? Elle buldun resmen ya.
Oğlum bak şöyle yapacak
Evet gel şuraya, evet gel şuraya.
Evet, önde beraber. Önde beraber. Beraber Musab çek.
Ya Miraç nasıl pas bu? Miraç! Ya kim var baskıda?
Arda şimdi. Sait gir içeri.
Ya daha rakip kalemize bir kere gelmedi ya. Gelmedi. Kornerden yediğimiz gole bak ya.
Aferin, iyi top.
Hocam bir oyuncu değişikliği yapacağım. Çınar gel.
Bekle, değiştirme.
Bekle.
Bekle. Lazım şurada.
Şu duvarda oturun. Şu duvara atın kendinizi.
Evet, Ömer gitti çizgiye. Çizgide, çizgi, çizgi. Ömer çizgiye doğru al.
Ya Rüzgar'cığım hadi oğlum hadi.
Çık Ömer.
Sakin.
Tuna git yerine sen.
Bak sakin sakin.
Çek.
Ya düzgün pas ya Miraç ya.
Koş Rüzgar ileri. İleri koş. Rüzgar ileri koş.
Çek.
İleri koş.
Sakin, acele etme.
Rüzgar offside dikkat et.
Musab çek. Kay oraya Ahmet.
Koy koy ayağını.
Ya Yusuf. Yusufcuğum. Ya bak Rüzgar.
Gel geri doğru dön. Kay. Ahmet kay oraya.
Oraya yaklaş, yaklaş oraya, yaklaş oraya.
Kay oraya Ahmet.
Rafet'e bak. Al Rafet.
Kay hareketli.
Bekle. Al buraya. Rüzgar oyna Rafet'e git.
Devam et Sait, devam et.
Git şimdi. Ya.
Furkan bekle yerinde.
Koş hemen.
Miraç var. Ahmet al yerine sen. Atlama Yusuf, atlama. Atlama, dönelim, atlama.
Hadi hadi Rüzgar.
Hadi be. Hadi artık sen yazın onu be.
Hareketli. Çek. Taşı. Sait devam et sen.
Rafet, Rafet devam, Rafet devam. Mehmet hadi koy vücudunu be.
Mehmet hadi Mehmet. Koş Rüzgar koş.
Sait açı bul.
Atlama Miraç. Atlama oğlum.
Ömer dikkat et lan.
Tuna kal, Yusuf kal.
Oh, arkaya düştü.
Ya Rafet veya Mehmet alsanıza.
Evet bu.
Rafet alsana.
Musab atlama arkanda.
Dön evet.
Musab kal.
Al terse.
Daha çabuk dön Sait.
Ya Rüzgar gitsene oğlum, adam sana atacak.
Koş Rüzgar koş.
Hadi Rüzgar alırsın onu.
Gel kademeye gel. Yusuf atlama, atlama Yusuf, atlama diğerleri, atlama.
Rafet, Rafet öne doğru çıkın bakalım. Ayberk.
Oyunda, oyunda, oyunda. Tuna gir.
Bora gel Bora. Gol yapma, gol yapma. Offside mı? Tamam.
Atlama. Arkanda Ahmet. Bakalım buraya.
Bora gel.
Bakalım buraya Ahmet.
Mustafa! Sakin Miraç.
Yakın, yakın, evet.
Adamı Bora direkt alsana adamı. Ya beyler adam geriden giriyor oluyor. Ya Rafet. Kızılkaya. Adamlar geriden gelip alıyor ya.
Var böyle, hadi çocuklar. 18 orada, en içeride.
Abicim bak çıkın şuradan geriye.
Ahmet aç, kalem var. Ahmet aç.
Ya çık şuradan ya. Geçin geriye. Geç geriye.
Kapat.
Aç oyunu aç.
Onlar kullanıyor Seyit geriden. Çek. Gitme Furkan. At Yusuf at. Çok iyi top.
Rafet oraya dur. Rafet oraya dur. Oraya dur. Rafet oraya.
Tuna gel dinlen şimdi.
Hayır, hadi tut. Aha. Ya hayır.
Tamam yanlara.
Aferin Mustafa.
Helal lan Mustafa.
Dinlen orada.
Refleks atma.
Hadi gel.
Yusuf yaklaş ortaya.
Ya Rüzgar orada yok.
Orada.
Yok yok.
Yanlar.
Sakin. Ver git. Ya Rüzgar kime abicim kime ya?
Çok var.
Dön, dön. Ahmet arkanda.
Allah Allah. Rüzgar'a bak ya.
Arkanda.
Oyna elle. Elle oyna. Yanında. Evet.
Başka.
Gel bak şimdi gel evet.
Seyit yaklaş.
Evet aferin. Sakin. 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 Evet devam. Tamam güzel çıktık. Evet.
Yürü. Koş Rüzgar.
Yürü yürü.
Koş. Koş Rüzgar.
Yürü.
Vur lan, hadi lan. Hadi be oğlum.
Seyit de gidiyor.
Evet şimdi havada. Havada.
Daralt hemen.
Ya bu adam nasıl rahat top alıyor?
Çık hemen daralt Yusuf.
Rafet.
Berat, Ahmet.
Çok gerideyiz.
Hemen çık daralt.
Rüzgar açığa gel burada.
Rafet çok geride olmana gerek yok bu anlarda.
Bu tarafa doğru gel. Unuttur kendini.
Kullan be.
Yürü Ali, yürü Ali. Koş terse. Offside'a bakarak koş. Gir içeri.
Sen de Ahmet artık.
Göktuğ gir.
Ya çocuklar orada nasıl kimse yok ya. Furkan hemen dönen top.
Rüzgar. Bak. Bora daha önce şuraya gelsen.
Furkan dönen top oraya girmen lazım işte orada.
Sen de bu top. Dışarıda çıkacak.
Furkan git, Ömer gelecek ama çizgiye.
Gel adamı alsana önüne abicim.
Sayı çizgiye doğru.
Al önüne. Evet Mehmet gelsene Mehmet.
Sen rahatsın, rahat.
Allah'ım Mehmet'e bak ya.
Tuna kal, Ahmet Yusuf daralt orayı şimdi.
Ali ne yapıyorsun?
Al Yusuf oraya şimdi.
Koş Rüzgar. Koş Rüzgar.
Ahmet sen de Ahmet.
Göktuğ. Terse vur.
Öne çıksa öne çık.
Furkan merkezde. Aferin Furkan, doğru yer. Bitir Ahmet.
Göktuğ gir içeri.
Aferin Furkan.
Gir içeri.
Dön. Açıl yanlara Tuna, Furkan açıl, ikiye alacağız. İkiye alalım.
Ya neler oluyor ben anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum ama.
Genişlet. Aferin. Hayır hocam ya. Hocam.
Çabuk kullan ya, çabuk kullan.
Ya hocam.
Kullan kullan.
Hayır hocam.
Ya kullan Mustafa.
Ya.
Mustafa.
Var var gerçekten var.
Tamam Rafet uzun. Rüzgar gel, Rüzgar gel.
Al paylaş.
Rüzgar gel şuraya ya.
Herkes var ya.
Ya Allah Allah.
Çık. Kapat. Ömer kapat sen de.
Koş. Allah.
Aa.
Bora.
Ayağına ya vallahi billahi ya. Aman yarabbim ya.
Katıl baskıya Ömer.
Çabuk kullan, çabuk kullan, çabuk kullan ya.
Orada. Baran arkasında. Paylaşım yap orada bitir. Tuna merkezdesin sen.
Bunlar bizi buraya kahretmeye gelmişler ya.
Arkasında.
Devam et. Ya Rüzgar Allah'ım ya Rabbi ya.
Ömer gitti.
Ya Eymen Yusuf gel ya.
Furkan Ömer gitmişti. Sakin. Furkan saklayabilirsin.
Hocam oyunda. Tamam.
Bırakma Ömer.
Ya Mehmet.
Aferin.
Ver hemen ver ucu. Koş.
İnat elim var. Sakin elim var. Ahmet aç hemen. Ahmet aç.
Aferin ama öyle işte. Topun dibine vuracaksın, adamın önüne koyacaksın. Güzel güzel.
Rafet çok uzak oynuyoruz buna.
Aa.
Çık Ahmet.
Buna gerek yok ama ya. Buna gerek yok.
Alalım şu ikiyi artık. Baran git çizgiye.
Ya Rüzgar niye devam etmiyorsun? Ya niye duruyorsun?
Ya önü boş halbuki gitse Allah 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 Allah. Rüzgarın da önü boş. Aferin lan.
Allah Allah.
Dön Baran, dön Baran.
Hocam oyuncu değişikliği.
Lan oğlum ya Allah.
Yusuf. Ya Aybek.
He?
Ha, o pas ne oğlum?
Var mı burası senin?
Azam.
Devam et Yusuf.
Aferin Yusuf. Orada bitirelim. Bitirelim orada.
Sakin.
Göktuğ çık, Göktuğ çık.
Bora.
Yok ben şey yok. He?
Desteğe Tuna desteğe.
Su olan var mı ya?
Hadi Yusuf.
Yusuf arkanda kaldı.
Peki Mehmet su yok onun be.
Orada.
Lan oğlum ya açsanıza şuraya göbeğe ya. Atın şuraya. Şişirin topu var şuraya ya.
Beyler. Varmış nasıl indireceğiz?
Taça oynaya oynaya bir hal oldunuz ya.
Yusuf.
Çık.
Koş. Yürü yürü Yusuf.
Kafaya dikkat edin.
Yürü. Ah be oğlum be.
Baba.
Sakin geldi bak.
Yine oraya.
Dön.
Hadi Yusuf koş sağa.
Ali!
Ayak. Baran git arka direğe. Bak sen. 10 numara arkasında.
Ona önce 19'a git. Önce 19'a git. Bak top bize git.
Evet Furkan doğru yer.
Geçtiği anda direkt koşu. Direkt koşu. Direkt koşu.
Arkada kal Yusuf.
Direkt koşu.
Arkada kal Yusuf.
Ya hocam önünde zaten ya. Adamı alın.
En geridesin.
Bora adamı al. Al adamı. Bak boşta 9.
Hemen dön. Baran sol. Baran sol. Tamam kal Furkan gitti. Aynı gitmeyin.
Al buraya, al buraya.
Kal Furkan, kal Furkan. Aferin hemen devam pozisyonunu.
Çabuk, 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 çabuk.
O 7 sen de Yusuf.
Rafet al.
Sen de Yusuf. Evet Furkan başlat.
Dön bakalım şimdi. Yusuf yürü Yusuf. Ya abiciğim yürü diyorum sana. Sen ne yapıyorsun ya?
Hemen dön. Dön hemen. Dön.
Çabuk kullan Yusuf, kullan. Göktü.
Baran bırak bu adamı.
Yusuf koş ileri.
Evet.
Hocam.
Göktü kullan. Bekle, acele etme. Rafet gir içeri.
Güzel bir şey yapın ya.
Kapat.
Oğlum niye acele ettiniz? Tamam tamam.
Kapat. Yanlar. Aferin Ömer devam ettir.
Sakin.
Devam ettir. Baran çık sen de.
Ay oğlum çevirsene oradan ya.
Rafet faul yapma, faul yapma, evet. Çabuk Rafet al.
Hayır daha sakin.
Ya Yusuf gel şuraya abicim.
Pozisyonunu erken al.
Rafet alın.
Yusuf kay. Yusuf kay.
Oyna.
Erken kay. Furkan sende.
Yusuf git Yusuf.
Ömer sen.
Ya oğlum oraya değil.
İkiye almaya Ömer. İkiye almaya gelin ama ya.
Hadi Yusuf.
Yusuf. Yürü yürü.
Gel desteğe. Baran gel desteğe. Baran sen de şimdi. Sol oynuyoruz.
Göktuğ topu al.
Evet aferin. Al yerine hemen paylaş. Yusuf kay. Yusuf arkanda. Arkanda. Aferin. Kaç. Kaç hocam. Paylaş. Furkan burada bir adam fazla. Arkasında.
Bitir Ömer, bitir Ömer, koş.
Çek.
Çık Yusuf, çık Yusuf. Çık.
Hocam bitmesi lazım.
Elle alan oluştur Tuna.
Yusuf bak. Ha tebrik et arkadaşlar.